Sosyal mesafeyi arttıralım, kalpten kalbe giden yolu kısaltalım, evde kalalım.
Evde kal. Çünkü sınıf arkadaşlarımı ve öğretmenlerimi çok özledim.
Evde kalın çünkü dedelerimi çok seviyorum. Evde kalalım, virüsü yaymayalım.
Evde kal. Okunacak kitaplar, dinlenecek şarkılar, izlenecek filmler var.
Evde kalın, sağlıklı beslenin.
Tüneller kolay devriliyormuş bugünlerde. Sevdiklerini korumak için evinde kal Türkiye.
Yaşanacak yarınlarım ve kavuşacağım hayallerim için lütfen evde kalın.
Evde kal. Çünkü eğitim hayatımıza devam edip vatanımıza, milletimize en iyi şekilde hizmet etmek istiyoruz.
Evde kalalım, hastaneleri doldurmayalım. Evde kalalım, Sağlık Bakanımızın tavsiyelerine uyalım.
Bir kişi için değil, milyonlar için evde kal.
Evde kalalım, torunlarımızdan beraber bayram yapalım.
Evde olalım, sağlıklı, sıhhatli olalım.
Virüsten korunmak için önlemini al, evde kal Türkiye, hep birlikte el ele.
Biz sizin için buradayız. Lütfen siz de evde kalın, sağlıkla kalın.
Sıkıldım deme, yoğun bakım daha sıkıcı. Evde kal, yoğun bakımda kalma.
Uzaktan sevgi, uzaktan eğitim, uzaklaşan virüs. Evde kal dünya.
Her gün dünyada yüzlerce insan virüs nedeniyle hayatını kaybediyor.
Bunu önlemek için lütfen evde kal dünya.
Sağlıklı bir gelecek için evde kal Türkiye.
Sizlere daha iyi hizmet verebilmek için 24 saat görevimizi yapacağız. Daha sağlıklı güzel günlerde bir araya gelebilmek için bizlere güvenin ve lütfen evlerinizde kalın.